Arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün karşınıza Astor Enerji'nin halka arz analiz videosuyla çıkıyoruz. Arkadaşlar e, öncelikle belirteyim, Astor Enerji da halka arz olmadan bizim Film Baba yirmi listemize e, girmiş oldu. E, ilk defa böyle bir uygulamayla karşınıza çıktık. E, şirkete ziyadesiyle güveniyoruz. E, gelin hep birlikte e, detaylarını inceleyelim. Ekranda bir S P K uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, satış fiyatımız on iki lira elli kuruş olarak belirlenmiş. Arz büyüklüğü iki milyar altı yüz yirmi beş milyon, yani ciddi bir büyüklüğe sahip. Dağıtım yöntemi oransal. E, aracı kurum arkadaşlar T E P Yatırım Önderliği'nde halka arz ediliyor. İşlem kodu Astor olacak. Talep toplama on bir, on iki, on üç Ocak, e, üç gün sürecek arkadaşlar talep toplama. Lot sayımız iki yüz on milyon adet. Çok fazla arkadaşlar lot sayısı. Halka açıklık oranı yüzde yirmi bir nokta sıfır dört olarak belirlenmiş. E, tüm kurumlardan değil, belirli kurumlardan halka arza katılabiliyorsunuz. E, halka arz menüsünden gireceksiniz. Lot sayısını e, katılırken en az minimum bir yapmayı unutmayın. E, orada bazı hatalar olabiliyor. T bir, T iki arkadaşlar kullanılamıyor. E, katılım endeksi kriterlerimizi karşılıyor. E, bununla ilgili e, yorum bekleyen arkadaşlara duyurulur. E, ekstra burada farklı olarak BIST otuz teminatı gösterilemiyor. Arkadaşlar normalde BIST otuzdaki hisselerinizi teminat göstererek e, halka arza daha büyük miktarlarda girişler yapabiliyordunuz. Ancak e, burada herhalde anladığım kadarıyla e, piyasanın da dengesini bozmamak adına e, böyle bir karar alınmış gibi duruyor. E, gayet de aslında mantıklı ama nasıl olacak şimdi? E, gene girmek isteyenler iki gün üç gün önceden e, BIST otuzda satış verebilirler. Ama dediğim gibi o hisseleri buna tercih ederler mi? Orası tartışılır. E, adam Tüpraş'ını bırakıp Astor'a gelmek istemeyebilir. E, o noktada e, piyasanın dengesini belki bu şekilde koruyabilirler. Listede arkadaşlar e, yatırım şirketlerine bakabilirsiniz. E, kendi kurumunuz olup olmadığını inceleyiniz. Ben gene görüyorum. Ak yatırımı gene göremedim burada. E, ama diğerleri herhalde gördüğüm kadarıyla var gibi görünüyor. Siz yine listeyi inceleyebilirsiniz. Halka arz ilanına bakalım S P K'nın. Burada arkadaşlar S P K'nın e, yayınladığı listede yüz kırk sekiz milyon adet bedelli sermaye arttırımı, yani yüz kırk sekiz milyonu e, çarptığımızda bir milyar sekiz yüz elli milyon şirkete kalıyor. Mevcut pay satışta arkadaşlar yirmi yedi e, milyon ve otuz beş milyon adet olmak üzere e, ekstrada arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi yedi yüz yetmiş beş milyon liralık ortaklara giden bir meblağ var. E, aslında bu kısım tabii çok rakam çok ciddi büyüklükte olduğu için e, çok da hoş olmamış ama e, şirketin bu gelen parayla neler yapacağına baktığımızda aslında e, değerli gibi duruyor. Bakalım. Şirket hakkında kısmına bakalım. E, İhraççı arkadaşlar Ankara ili Sincan ilçesinde e, Ankara ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde bakın doksan beş bin metrekare arsaya kuruldu. Yaklaşık yetmiş sekiz bin metrekaresi kapalı alan e, olan fabrikada yine aynı O S B içerisinde e, Alçı O S B mahallesinde iki bin yirmi yılı, yılında faaliyete başlayan kırk iki bin metrekare arsaya kurulu yirmi yedi bin metrekaresi kapalı alanı bulunan bir alanda faaliyetlerini gösteriyor. Devam ediyor. Şirketin imal ettiği ürünler doksanın üzerinde ülkede elektrik üretim, iletim ve dağıtım sistemlerinde, demir çelik, çimento, cam, kağıt, endüstriyel üretim sistemlerinde, hastaneler, alışveriş merkezleri ve okullar gibi arkadaşlar ee, tesislerde kullanılıyor ürettiği ürünler. Yine gördüğünüz gibi doksanın üzerinde ülkeye e, satış yapılıyor. Bu pay toplamda yüzde on dokuzmuş arkadaşlar. Ben e, bu payın ilerleyen zamanlarda, ilerleyen yıllarda, e, iki bin yirmi üçte bunu göreceğiz. Bu oranın artacağını düşünüyorum. Zaten ilk bilançosunu mutlaka inceleriz. Orada zaten bu payın arttığını göreceğiz. Ee, yine iki bin on altı yılından itibaren faaliyet gösteren e, ve üçüncü çeyrek itibariyle yüz on sekiz personeli bulunan Ar-Ge merkezi çalışmalar başlatılmış. Yani şirket arkadaşlar e, normal bir trafo elektrik şirketinden ziyade bir de Ar-Ge e, kısmına çok ağırlık veren önemli bir şirket. Burası arkadaşlar bizim için e, en önemli noktalardan birisi. E, biz analizlerimizi yaparken Ar-Ge kısmına çok önem veriyoruz. Burada da Ar-Ge noktasında e, çok iyi seviyede olduklarını görüyoruz. Yine iki bin yirmi bir yılı I S O beş yüz verilerine göre yüz kırk yedinci sırada transformatör ile anahtarlama ürünleri üretim faaliyeti gösteren şirket arasında ilk sırada yer almaktadır. Bu da bizim için önemli bir nüanstı. Ee, bu kısımda arkadaşlar önemli bir veri. Şirket yani şu an alanda lider diyebiliriz. Diğer kısma bakalım. Şurada arkadaşlar ürettiği ürünleri görüyorsunuz. Bakın dağıtım transformatörleri, güç transformatörleri, orta gerilim anahtarlama ürünleri, yüksek gerilim anahtarlama ürünleri, ticari mal satışları ve diğer gelirler olarak sıralanmış. Ana aslan payı nerede arkadaşlar? Dağıtım transformatörleri yüzde kırk beş, güç transformatörleri yüzde otuz nokta sekiz, orta gerilim anahtarlama ürünlerinde yüzde on yedilik bir e, paya sahipmiş satışlar içerisinde. Yine on iki aylık dönem için yeterli işletme sermayesi var arkadaşlar. Onu da inceledim. Yani şirket böyle batık bir şirket değil. E, kendini çevirebilecek bir şirket. Sadece bir e, öteye bir adım atmak istiyor. Onu da birazdan anlatacağız. Yine global ölçekte e, durum nedir diye şöyle baktığımızda Ağustos iki bin yirmi iki raporuna göre, Global Market Insights'ın e, Ağustos iki bin yirmi raporuna göre transformatör pazar büyüklüğünün iki bin yirmi birde kırk dokuz nokta üç milyar dolara ulaştığı, iki bin yirmi iki ve otuz yıllar arasında büyüme oranının yüzde yedi nokta bir olacağını öngörmüşler.
Ciddi bir büyüme oranı. Yine Trans-, Transformer Report'un, e, Stat Plan iki bin on dokuz raporuna göre ise burada da iki bin yirmi yılında kırk dokuz nokta iki milyarlık bir, e, seviye yakalamışlar. Hemen hemen aynılar. iki bin yirmi iki bin yirmi beş yıllar arasında büyümenin yüzde altı olacağını bekliyorlar. Arkadaşlar yani üretim bazında, e, büyüme oranları aslında, e, gayet iyi görünüyor. Yani ülke büyümelerini veya resesyonları düşünürseniz bu oranlar gayet başarılı. Yine, e, arkadaşlar TÜBİTAK destekli yirmi iki adet tamamlanan, e, TÜBİTAK sipariş usulü Ar-Ge destek başvurusu kapsamında devam eden bir adet, Ar-Ge merkezi kapsamında altmış üç tane tamamlanan ve Ar-Ge merkezi kapsamında kırk iki adet devam eden Ar-Ge projesi bulunuyormuş şirketin. Az önce de bahsetmiştik, Ar-Ge konusu bizim kırmızı çizgilerimizden. E, personel sayısına şöyle baktığımızda arkadaşlar toplamda, e, yükselen bir ivmeyi zaten görüyorsunuz. bin dört yüz elli üç personele kadar gelmişler. E, adım adım büyüyorlar. E, burada da büyüme noktasında herhangi bir sorun görmedim. Bilançosuna şöyle baktığımızda dönem varlıklar kısmında şu artış oranını görüyorsunuz. Bakın dört buçuk milyara kadar gelmişler. E, toplam varlıklar beş nokta yedi milyara gelmiş. Burada kısa vadeli yükümlülüklerde ciddi bir artış görünüyor. Göreceksiniz. Ee, bunda da ilgili arkadaşlar, e, önceki dönemde yani pandemide, e, şunu söylüyorlar. Biz, e, yatırım bi-, bize sipariş verenleri geciktirmemek adına, e, bir miktar borçlandık. E, fazla mal aldık, stokladık. E, bununla ilgili, e, sattığımız kişiden parayı geç aldık. S-, e, satarken, e, yine parayı geç aldık gibi böyle, e, aramalı alırken, e, yaşanan sıkıntılardan bahsediyorlar. Bu noktada arkadaşlar kredilerle bu işleri çevirmeye çalışmışlar. E, gayet de başarılı bir şekilde çevrilmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani şu anda halka arz olmasa da herhangi bir sıkıntı yok. Sadece buradaki yüksek rakam benim dikkatimi çekti. Kırmızıyla boyadım. E, ama, e, bu adım adım halka arzdan sonra normal seyrine devam edecek seviyelere inecek. E, hasılatı görüyorsunuz dört nokta altı milyara gelmiş. Esas faaliyet karı arkadaşlar bir, e, bir milyar iki yüz doksan yedi milyon. Bence çok, e, güzel bir rakam. Şöyle baktığınız zaman hasılata göre. Net dönem karı da yine aynı şekilde bir milyarın üzerinde. Ben başarılı buldum arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Halka arzdan elde edilen gelirin kullanım yerlerine bakalım. E, burası önemli. Üretim tesisi ve yeni ürün yatırımları yüzde kırk kırk beş demiş. Bakın burada açıklamasını yapmışlar. Makine ekipman alınması, e, verimliliğin artırılması, yeni ürün hatlarının kurulması ile mevcut üretim sürdürülebilirliğinin sağlanmasına yönelik yatırımlar kapsamında değerlendirilecekmiş. Aslan payı burada arkadaşlar. Güneş enerji santrali. Güneş enerji santrali de şirketin çatılarına kuracağı güneş santrallerinden bahsediliyor. Bu da gayet güzel. Elektrik araç şarj istasyonu hizmeti yatırımları. Arkadaşlar bu işe de girmişler. Elektrik bakın şurada yazıyor. Ee, Ankara, özür dilerim. Şarj ağı işletmesi lisansı çerçevesinde yapılacak elektrikli araç şarj istasyonu hizmeti yatırımlarını değerlendirilecekmiş. Yani elektrikli araç şarj istasyonunda e, işine de girmişler. Yine yüzde yirmi yirmi beş işletme sermayesinin güçlendirilmesi, yüzde yirmi yirmi beş de e, finansal borçların ödenmesi olarak belirlenmiş. Ben buradaki dağılımı gayet makul buldum. Herhangi bir sıkıntı yok. Tahsisat oranlarına baktığımızda arkadaşlar buradaki ek satış e, hariç olarak e, yüz yetmiş beş milyon adet olarak belirlenmiş. E, listede bu şekildeydi. O yüzden bunu koymak zorunda kaldım. yüzde kırk yedisi e, yurt içi bireysel yatırımcılara dağıtılacak oransalda. yüzde üçlük kısmı şirket çalışanlarına, yüzde kırklık kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde onluk kısmı da yurt dışı kurumsal yatırımcılara satılacakmış. Ee, yani yurt dışı kurumsal yatırımcı biraz daha arttırılabilir miydi? Hani muhtemelen talep fazla gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi buradaki oranlara baktığımızda BIST otuz teminat gösterilemediği için arkadaşlar yani talebinizin yüzde onuna kadar gelebilir diye e, bir tahminimiz var. E, tabii bu şirketi çok kişi beklediği için bu oran e, yukarı yönlü değil ama aşağı yönlü revize edilebilir. E, maksimum yüzde on olacaktır diye değerlendiriyorum. Yani yaptığınız talebin yüzde onu gelir diye düşünüyorum. Taahhütler kısmına baktığımızda dağıtılabilir karın asgari yüzde otuzun nakit kar payı olarak dağıtılması hedeflenmektedir diye. Bu konuyla ilgili bir yönetim kurulu kararı yok. Sadece hedeflerini belirtmişler. Bir yıl boyunca herhangi bir bedelli sermaye artırımı gerçekleştirilmeyeceğini beyan etmişler. Yine şirket sahibi Feridun Geçgel'in bir yıl süreyle şirket sermayesine sahip olduğu payları halka arz fiyatının altındaki bir fiyattan borsada satmayacağını beyan etmiş. Fiyat istikrarı planlanıyor. otuz gün süreyle e, o da arkadaşlar biliyorsunuz halka arz fiyatının altına düşerse e, uygulamaya giriyor. yüzde doksan halka arz fiyatının altına düşmeyecektir diye düşünüyorum. İskonto oranına baktığımızda indirgenmiş nakit akımları analizine göre yüzde elli, çarpan analizine göre yüzde elli arkadaşlar bir oran belirlenmiş. Zaten değerler birbirine yakın çıkmış. Ee, iskonto yüzde yirmi dört nokta altmış çıkmış. Arkadaşlar gayet iyi. Yani özellikle yani bu tarz e, elektrik yani teknoloji ağırlıklı şirketlerde e, yüzde yirmi beşlik bir iskonto bence başarılı olmuş. E, bu noktada da herhangi bir sıkıntı yok. Biz zaten listeye dahil ettiğimizden biliyorsunuz biz katılıyoruz arkadaşlar. E, elimizden geldiğince. E, şirket değerli bir şirket. Adından anladığım kadarıyla bu yıl çok söz ettirecek de bir şirket. E, gelecek Elektrikte yaşanan sıkıntı, ısınma problemleri, Avrupa'nın yaşadığı sıkıntılar vesaire e, bu noktada e, ekstra bir e, sipariş e, vesaire ağırlığı yapacaktır. Biliyorsunuz güneş santralleri kuruluyor, rüzgar santralleri kuruluyor. Avrupa'da buna çok fazla ağırlık vermeye başladı. Arkadaşlar bunların kurulduğu her yere e, trafo gerekiyor. E, dolayısıyla bu Astor firmasının yaptığı ürünlerin şu an e, yayıldığı yerler artmış durumda. Yani güneş santralleri ve rüzgar santralleri, işte hidroelektrik santraller, aklınıza gelebilecek bütün elektrik üretim noktalarında e, Astor'un ürettiği ürünler kullanılacak. Bu bağlamda iki bin yirmi üçün çok güzel geçeceğini değerlendiriyoruz. E, bu bizim değerlendirmemiz tabii arkadaşlar. Kendi değerlendirmenizi kendiniz e, yapmanızı e, rica ediyoruz. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza hala abone olmayanlar varsa, e, abone olurlarsa seviniriz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.